Hepinize gene merhaba arkadaşlar. Bugün önceki videoda çoklu hesapların nasıl açıldığını göstermiştim. Şimdi ise bir tane oyun indirdim. Baktım yani sizinle çekeyim diye. Şu an e-futbol şeyini oynayacağım, merak etmeyin. Yarın ya da yarından sonra oynayırım. Şuradan Messi Quiz diye bir tane şey buldum. Sizinle de çekmek istedim. İsterseniz Ronaldo Quiz'i indirip onu da oynarız. Hatta onları bağlayalım. Şimdi Ronaldo Quiz'i de indireyim. Ben gireyim Ronaldo Quiz'e. Bir dakika. Şuradan Ronaldo Quiz yazalım. Ronaldo Quiz yazdık. Ronaldo Quiz nerede? Cristiano Ronaldo Quiz. Bu girdik buna da. Şimdi Messi'ni oynadıktan sonra Ronaldo iner zaten. Ronaldo'yu da bu şimdi oynarız. Ondan sonra belki diğer videolarda Neymar Quiz'i de oynarız. Şuradan Messi Quiz Start diyelim. İngilizce. İngilizce biliyorum. Click here. True false yapalım. Sesim geliyordur inşallah. Initially, Messi wanted to be an astronaut and he studied for it too. Doğru. Yanlış değil ki, doğru. Messi bu şeyde vardır. Doğru. Messi Arjantin 2018 Olimpiyat şampiyonu Nijerya ile oynadı mı? Hayır, oynamadı. In his profesyonel yılında Messi profesyonel yılında kulübü Barcelona çok profesyonel uzun yaşlar oynadı. Oynadı. 2017 Lionel Messi Marta Antalya Makun'un in Catalonia İspanya. Yani İspanya'da 30 yaşındayken Messi 2017 Lionel Mardi Antalya yani evlendiği karısı. Ondan sonra buradan diyor ki İspanyalı mı bu kadın? Evet. Barcelona'da burada. Messi Cristiano Ronaldo'dan daha çok gol attı. Hayır, atamadı. Messi ve çocukları Togo. Bir de İngilizce olmasa Türkçe olsaydı daha iyi olurdu. False ama. Şuradan bir çıkalım. Şunu bir yapalım.
Kim için Arjantin Lest 16. Lest 16'da kalamıyor. Çünkü 16'da şey olmuyor. Neyse, şuradan bir oyuncu tahmin edelim. Messi'nin oyuncu tahmin ettiği. Bu Messi yanındaki Neymar olması gerekiyor da Neymar değilmiş o zaman. Mbappe, Kylian. Messi yanındaki hangi player? Şimdi elinde eldiveni yok. O zaman kaleci değil. Sergio Ramos. Bence. Ah, şey girdik. Sergio Ramos. Messi yanındaki futbolcu hangisi? Hepsinde böyle yazıyor. Hepsinde böyle yazıyormuş. Geçsin. Bunda hata var. Bir dakika. Arkadaşlar, tuvalete gidip geldim. Buradaki göstermiyor. Pinto değil. Buradaki şey diyeceğim. Şimdi arkaya dönsek geri göstermiyormuş. Messi'nin yanındaki futbolcu kim? Agüero olabilir. Leonardo Sakalina ya. Bence Sergio Agüero. <laughs> Guardiola abi. Pep Guardiola. Çünkü o yönetiyordu. Mbappe burada. Mbappe olamaz. Carlos Soler olamaz. Neymar Junior. Çünkü şurada sakallar gözüküyor ve Carlos Soler'in sakalı yok. Neymar. Messi'nin şey yanındaki futbolcu neyse. Buradan şey yapalım. Artık göstermiyor. Buradan ne yapalım biliyor musunuz? Cristiano Ronaldo'nun quizine girelim. GR7 quiz. Enter here. İngiltere Lig. English Lig. True false olamıyor. Oynanmıyormuş. Bu hissi diyelim. İlker Navas, Keylor Navas olamaz. Çünkü İlker Navas'ın şey olması gerekiyor. Keylor Navas yeni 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 olması gerekiyor. Ama Keylor Navas olabilir. İlker Casillas da. Luis Lopez olamaz. İlker Casillas diyorum. Ronaldo'nun yanındaki Luka Modric. 3 numara Pepe giyiyor 3 numarayı. Ronaldo Junior. Cristiano Junior. Messi. Kolay gelmeye başladı. Mesut Özil, Karim Benzema. Sergio Rodriguez'le öğrendi bu. Ne oldu? Cristiano Ronaldo'nun yanındaki AB. Sergio Ramos.
Oh, biliyorum. Dur dur. Neydi bu? Bu hangi Fas takımındaki kaleci Bon. Bon. Fas'taki takımındaki kaleci Bon. Zinedine Zidane. Bence Zinedine Zidane ya. Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti. 8 doğru, 2 yanlış. En baştan başlatalım. Cristiano Junior. Iker Casillas. Iker Casillas diyelim. Modric. Messi. Bunu mu? Pepe. Carlos Sainz değilmiş. Zidane. Ramos. Karim. Sergio Rodriguez. Bir yanlış. Bir tane yanlış var. Onu da bulsak onu da onu yapacağız. En baştan diyelim. Cristiano Junior, ben onu yapacağım. Zinedine Zidane. Benzema. Bunu. Messi. Bu Ramos. Bence bu Keylor Navas ya. Keylor Navas yapalım, olmazsa şey yapacağız. Pepe. Lucas. John Rodriguez. Ha, o Pepe değil. Pepe'ymiş. Dur ya, ben onu da onu yapacağım. Zinedine Zidane. Messi. Lucas Modric. Benzema o. Benzema o. Bunu. Ya şimdi bunu. Ronaldo, Cristiano Junior. Sergio Rodriguez. Bu kim şimdi? Dani Carvajal mı, Ramos mu? Pepe orada. Ronaldo. O bak dövmeli. <sighs> Ramos. Casillas. Pepe. Şu bir yanlış nerede? Ben onu anlayamadım ya. Neyse, Cancel diyelim. Bak Pepe doğru. Casillas doğru. Ramos doğru. Ana. Sergio Rodriguez değilmiş. İran Çayk'mış. Hazard. Lucas Modric. Zidane.
Cristiano Junior. Messi. Neydi lan? İran Şik. Casillas. Ramos. Pepe. Heh. Neyse bu. Benzema. Doğru. Yaptık sonunda. Bir de hepsini yanlış yaparsak ne oluyor? Restart, hepsini yanlış yapalım mesela. Lewandowski diyelim. Şimdi Angelino Nuri diyelim. Mateo Ronaldo diyelim. Buradan Luis Lopez. Sami Cray. Buraya İlker Casillas. Pepe değildi lan. Diego Dolat. Carlos Anento. Burada Antonio Griezmann. Aşağı gösteriyor. Neyse, çıkalım artık. Doğru mu yanlış mı? Ronaldo şey olmasa keşke ya. İngilizce yazması. Quiz. Do you know? Şunu yapalım. S S S. Ne yapıyoruz burada? Hepsinde oynadı bunların. En baştan. Oo. Olmuyor. Neyse. Şuradan şey yapsak. Nerede o? Bir tane daha size uygulama göstereyim mi? Belki oynayanlar vardı ama ben bıraktım oyunu. Çok isterseniz oynarım. Şuradan yani çok istiyorsanız ben de oynayacağım indirip. Eskilerde ya. Bed Wars. Bed Wars deyince çıkıyordu. Bilmiyorum adını çok. Nerede? Eskiden oynuyordum ama videosunu çekmiyordum. Şu. Paket açılımı. Güzel şeyler çıkıyordu. Tam bu değil yani. Bed Wars deyince Bed Wars da oynarım. Blockman Go da oynarım. Among Us da oynarız. <laughs> Dım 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 dım. Dı dı dım. Dam dam dam. Başka ne oynayabiliriz? Free Fire oynarız. Yani siz ne istiyorsanız onu oynarım ben. Siz yeter ki yorumlara ne yazın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı, bir de like atmayı unutmayın. Hepinize Saygılarım var abim, abilere, kardeşlere. Herkese bay bay. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın.